iki bin onlardan sonra H I M S ve özellikle merkezi yapının desteği anlamında büyümesiyle biraz daha gelişen bir sağlık bilişim teknolojileri. Sonra biliyorsunuz e-nabız sistemi dediğimiz esasında dünyada belki de bu kadar büyük nüfusa ilk defa uygulanan e, sağlık portali, herkesin kendi sağlık verisini tuttuğu sistem geliştirildi. Ben bunların her birinde birebir çalışmış ve bunlarla ilgili emek sarf etmiş, nasıl geliştiğini şahit olmuş insanlardan birisiyim. Çok büyük emek, aynı zamanda vizyon ve çalışmayı gerektiriyor. Şimdi bizim vizyonumuz, bizim bilişimle muhatabiyetimiz akkiz dener. Daha sonra doğuştan değil, daha sonradan olma bir yapı. Ama şu andaki gelecek nesiller doğuştan itibaren bilişim ve bilgisayar gibi teknolojilerle doğuyorlar. Öyle olunca da bizlerden çok daha iyi yerlere bu ülkeyi ve bilişimi getireceklerine ben eminim. Bizlerin görevi esasında onlara en azından altyapı oluşturacak, alfabenin ilk harfini oluşturacak sistemleri kurup onları yönlendirmekle başarabiliriz. Burada sağlık bilişimi lider, teknoloji liderleri değiliz esasında biz. Biz öncüleriyiz. Belki de liderleri bundan yirmi sene sonra, otuz sene sonra Türkiye'de gelecek insanlar. Bunu fark ederek çalışmamız gerekiyor.